Hacı Bektaşi Veli'nin hoşgörüsü, dönen dönsün, ben dönmezem yolundan diye Pir Sultan'ın inancıyla, direnciyle, bilinciyle selamlıyorum. Yas-ı matemimizden sonraki düzenlenmiş olunan bu aşuremize destek veren, katkı veren, bizleri sizlerle buluşturan, emek sunan her cana da örgütlüklerimiz adına teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum. Değerli canlar, ülkemizin başbakanı bir uçak seyahatiyle İspanya'ya giderken o uçakta yukarıda olması nedeniyle kendisini Allah'a yakın mı buldu, ne yaptı? Bu ülkenin başına türban geçirmeyi 10.000 metre yukarılarda düşünmeye başladı. Ve 10.000 metre yukarılarda düşünürken Medeniyetler İttifakı'na gidiyordu. Medeniyetler İttifakı Başkan Yardımcısı oldu. Bu ülkede Alevileri yok saymasına rağmen gitti Medeniyetler İttifakı'na başkan yardımcısı oldu. Bunu kabul ediyor muyuz? Kendi ülkesindeki medeniyetlere saygısı olmayanın Medeniyetler İttifakı'nın yönetiminde yeri olmaz. Değerli canlar, değerli canlar, Alevi örgütleri ve Alevi toplumu yıllardan beri bir mücadele veriyor, var olma mücadelesi. İktidarda olan AKP bizleri inkar ediyor, yok etmeye çalışıyor ve peşinden çıkıyor, diyor ki Alevilere hizmet vereceğim, açılım yapacağım diyor. Ve Alevi iftarı adında bizden kopup gidenlerle bir şeyler düzenlemeye çalışıyor. Bunların Alevi iftarını kabul ediyor muyuz? O iftara gidenlere lanet olsun mu? Gitmeyenlere, Pir Sultan duruşu sergileyenlere selam olsun. Değerli canlar, değerli canlar. Unutmayın, birileri size gavur İzmir dedi. Onları seçimlerde sandığa gömecek misiniz? Değerli canlar, coşkunuzu yitirmeyin. Coşkunuzu sımsıkı tutun. Çünkü sizin coşkunuz bu ülkedeki cumhuriyetin coşkusudur. Sizin coşkunuz bu ülkede laikliğin coşkusudur. Sizin coşkunuz bu ülkede özgürlüğün coşkusudur.
Değerli canlar, değerli canlar, inanç özgürlüğü diyerek bu ülkeye türban giydirenlere hep beraber buradan sesleniyoruz. Alevi inancına saygı duysa da, Alevi inancına saygı duymayanların inanç özgürlüğünden bahsetmeye hakkı var mıdır? Değerli canlar, işte biz inancımızı yaşatmak için, birliğimizi sürdürmek için, bu ülkenin demokrasisine sahip çıkmak için hep beraber demokrasi mücadelesini sürdüreceğiz. Bizim Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde aldığımız zorunlu din dersine karşı saygı göstermeyen o AKP'ye de dersini vereceğiz. Bizim cemevlerimizi ibadet yeri saysalar da, saymasalar da cemevlerimiz ibadet yerlerimiz değil mi? Bizim onların saymasına ihtiyacımız yok değerli canlar. İstemiyoruz, evet, AKP'yi istemiyoruz. Bizler bu ülkenin Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Süryanisiyle, Alevisiyle, Sünnisiyle bir bütün olarak insanlarıyız. Çünkü biz Anadolu halklarıyız. İnançlara saygı göstereceğim diyen o başbakana Madımak hala orada yanıyor diyoruz. Hala yanıyor Madımak. O Madımak ki, o Madımak'ta bizim Sivaslı gençlerimizin gelecekleri yandı. Koray'ın geleceği yandı. Muhlis Akarsu'yun dizeleri hala Madımak'tadır. Nesimi Çimen'in dizeleri hala Madımak'tadır. Ve Madımak'ta o yangın hala sürüyor. Orayı müze yapacak mıyız? Verdiğiniz demokrasi mücadelesinde, verdiğiniz öğretiye saygı mücadelesinde Bozatlı Hızır, Hızır yardımcınız olsun diyor, saygılar sunuyorum.